Evet, bugün bir beni izleyen bir takipçimin hesabındayım. Bugün beni izleyen bir takipçimin hesabında mega kutu açılımı yapacağız. Kendisi hesabıma girer misin dedi. Kendisi orada Azer vereyim artık görebilir. Buradan kendisine ilk önce bu hesabı bana verdiği için teşekkür ederim. Yok, sınırsız değil, sadece kutu açılımı için, video için. Verdiği için teşekkür ederim. Onu da şu an kanalına abone olabilirsiniz. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına kanalına koyacağım. Buradan kendisi zaten mega kutuyu açmış. Acaba ne çıktı, çok merak ediyorum ona. Evet, sanırım Carl çıkmış. Ben de Spike çıkarmamı istedi ama biraz zor. Eğer mega kutudan çıkmazsa boss savaşında şu 7 bileti kasacağım. Hemen kasıp videoyu durduracağım, açacağım. Ondan ümidim var. Hemen açalım mega kutumuzu. Spike istemişti. Spike seviyorum. Ben de en sevdiğim karakter Spike. Videoya başladık değil mi? Aynen, mega kutu boşa gitmesin. Açıyorum. İnşallah 6 veya üstü yazar. Bana bir ara 7 yazmıştı banlanan hesabıma. Açtım. Oh, aldı. Allah belanı versin, aldı. Oh, aldı. Allah, aldı. Aldı. Bakın parlıyor. Canım parlıyor. Karakter çıktı. Yes. Kendisi karakter çıkartırsan 14 hesaptan abone olacağını söylemişti. Sözümü unutma. <laughs> Oo. Ama bildirim gelip duruyor. Açtım. Piper. Oh, be. Piper. Evet. Aha, büyük kutu da açabiliriz, bir dakika. 37 tane şeyimiz oldu. Evet, şu an kendisine hayırlı olsun diyoruz. Biliyordum ya, karakter çıkaracağımı biliyordum. İnşallah Piper'ı sever. İnşallah mutlulukla oynar ve buradan bir tane büyük kutu açalım. Hadi bakalım. Bir de buradan çıkıyormuş. Uf. He, çıkmadı galiba. Evet. Neyse, hemen ben şu 7 bileti kasıp geliyorum. Hemen hadi. Arkadaşlar şimdi yalan söylemeyeyim. Üşendim kasmaya. İki maç girdim, sadece üşendim. Neyse, video bu kadar olsun. Pardon şey. Eğer sizde birikmiş kutularınız varsa ya da mega kutu gibi ya da çok kutu bu en son videom zaten, en son videom bu da. Belki sonradan biriktirip bana vermek isterseniz diye.
Genellikle en son videoma sana kutu vereceğim. Oyuncu ID'nizi yazın. Ben size arkadaş eklerim. O işleri hallederiz. Yine hesabınızı kutu açarım. Ben bir dakika. Şu an kendi hesabıma geçmem lazım. Bu arada tekrar Piper'ı hayırlı uğurlu olsun. Bütün tamamladık Reis'in. Onun da dediğim gibi kanalına abone olabilirsiniz. Yaş açıklama kısmında, yorumlar kısmında. Bir dakika. Evet, videoyu dördüncü hesabımdan şey yaptım. Şey yapayım. Kanalımıza gelebilirsiniz. Dördüncü hesabımda bitireyim. Bu arada gerçekten dördüncü hesap. Evet. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Anam bunlar gelmiş. <laughs> Neyse, boş verin. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi siz de bana kutularınızı gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.